Herkese merhabalar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Zeynep Halil İbrahim'le dönecek mi biliyorsunuz arkadaşlar. Halil İbrahim adeta çılgına döndü ve Zeynep'in elini tuttu ve artık sen ben benimsin diyerek götürmeye çalıştı. Ama orada gördüğümüz şeyler tabii ki de arkadaşlar İskender'in ve Kaan'ın çok rahat olduğunu gördük. Peki arkadaşlar bundan sonra bizleri neler bekliyor olacak? Dediğim gibi burada büyük bir ters köşe yaşanabilir. Yani Zeynep Halil İbrahim'le gitmeyebilir ama bakalım önümüzdeki haftalarda tabii ki de bu işler tersine dönecektir. Halil İbrahim ve Zeynep mutlaka kavuşacaklardır arkadaşlar. Şimdiden belirtmek istiyorum da çok az bir zaman kaldı. Sizler de Halil İbrahim ile Zeynep kavuşsun isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Gerçekten efsane bir hafta geride bıraktık. Peki sizler bu haftaki bölümde nasıl bulduğunuz fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Zaten dizimize ait detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.